Abla benim korkma. Uyuyamayayım ben. Ben burada yatsam olur mu? Sen bana sarılsan.
Olur tabii. Hem bana da iyi gelir ki.
Abla.
Heh.
Anam yine yalnız mı yatıyor şimdi?
Heh.
Korkmaz mı?
Kocaman kadın canım. Korkmaz. Hadi dön. Uyu artık, gözlerini kapat. Hadi.
Büyükler korkmaz mı yani?
Korkarlar aslında. Hem de çok korkarlar.
Bedriye. Şu Can'a söyle. Bana tavır yapıp durmasın. Sinirim bozuluyor. Sanki ben ne ettim size? İyilik yaptım.
Can o kadın yanında mutluydu Hasan. Hala seviyor. Anam diye görmeyin mi? Bizden korkusundan soğulamıyor. Bıraksan koynundan çıkmaz.
Çocuk daha. Aklı ermiyor o yüzden. Ne o? Senden bozuksun bana.
Yok ya. Hem ben sana ne göstereceğim bak. Tanıdın mı bunları? Benim elbisem. Senin maşallahın. Can'ın patileri. Saklamış. Taşkınan'dan buraya kadar da getirmiş.
Senin sünnetinde giydiydim bunu. Bütün çarşıyı dolaştıydık da bir tane bile elbise beğenmediydim. Babaannem de şımarıklık yapayım diye kızıp lacivert upuzun bir elbise aldıydı. Başka da elbise yok dedi. Bütün gece ağladıydım. Gece kendi elbisesini kesip biçmiş, babunu dikmiş. Dünyanın en mutlu kızı olmuştum. Durup durup boynuna atlamıştım. Öpmelere doyamamıştım.
Sünnet kıyafetimi de babam aldıydı. Çok yalvardım. Kıyma baba dedim oğluna da. Dinlemedi.
Bilmem mi? Bir de kaçmıştın ya. Daha Nazo teyzelerin gümesine saklandıydın.
He.
Zor bulmuştu seni anam. Yani o kadın.
Babam varken her şey daha güzeldi. Bir ailemiz vardı. O kadın babamın ölümüne sebep oldu. Gitti terzinin yamağını dost tuttu. Ama bizi öldürmeye kalktı. Bizi bıraktı, terk etti, gitti. Şimdi iki üç parça bir şey gördün diye inanma. Sırf bunları bize kanıt olsun diye getirmiştir. Sen uyanık ol. Bunların hepsi numara.